Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben bugün bayağı iş yaptım. Şuraları hep ilaçladım. Camlarımı sildim bir güzel. Ama şu an güneş vurdu. Gözüme yine bir böyle dalgalı geldi. Bir kat daha alacağım yalnız. Şampuanla genelde silin derler. Güzel, o zaman çok güzel açılıyormuş. Şampuanla sildim. Burada şampuan varmış. <laughs> Arkadaşım getirmişti sağ olsun. Onunla bir sildim camı ama e, cam güneş vurunca biraz gözüme dalgalı geldi. Neyse orayı ben bir daha temizleme yapayım. Ne yapayım artık? Bugün hava çok güzel maşallah. Bayağı güzel. Bakın güneşe harika. Şuraya da soğanlarım tereyin altında biraz nemlenmiş. Çıkardım. Acık şöyle bir nemi gitsin, güneşlensin istedim. Güzel oldu. Cam da böyle. Her yerimi böyle temizledim arkadaşlar. Şuraya bakın, Kemal Sunal'ım ama güzel oldu gerçekten. Tabii yazısı yazılacak. Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği olarak. Parka gidecek inşallah. Öyle. Bir masa yapmıştı arkadaşa. Cihan abi boyuyor. Bacakları da boyanacak mıymış? He, bence olur zaten, güzel durur.
Boyansın canım, daha güzel olur.
Aynen.
Aynen. Çok.
Cihan abi güzel güzel boyasın.
Bunlar boyalar şey yapıyor, çiziyor.
Doğru.
Çok bastırmayacaksın.
Doğru.
Mecburen boyaz.
Daha vernik atılmasına gerek var mı ona?
Bir yavrusu da bekle.
Yok.
Yok, bu şey değil ki. Bu yağlı boya.
Üstüne belki parlaklık versin.
Aynen. Sonra bir kat daha kuruyunca olmadı bir daha atır.
Nasıl çekiyor görüyor musun?
Boya çekmez mi? Çünkü düz ya.
Evet abi, ayak tarzı daha değişik bir şey daha hoş durabilir yani.
Aynen.
Ee, daha
Yani abla hayrına ben de boyasın altını bunu hayır yap.
Aha.
Olur. Sen de boyasın.
Bak. Ha burada çatlak var zaten. Hemen emeği.
Hani?
Ha buralarda bak hemen meydana çık. Masanın şeyinde bak. Boyayı, boyayı yese de bile hemen meydana çıkıyor.
Emez.
kuruyunca bir kat daha
Çatlak var.
Baksana kapanıyor ama şey az bekleyeceğim biraz. Bir anda kapanmaz.
Bunu dolduracaksın.
Aynen aynen.
Fırçayla çatlağını.
Evet, iş yerinden çıktım. Necla ablama doğru gidiyorum. İnşallah evdedir. Uğramıyorum deyip duruyordu. Bir bakayım. <clears throat> Genelde <clears throat> yorgun oluyorum. Tabii gelemiyorum. Bakayım evdeler mi?
Evde gibi. Şemsiyesi falan da orada. Benim. Benim benim çocuğum.
Ha.
Ne yapayım Murat'ım? Annen nerede?
Şey maaş almıyor. Ha ne oldu?
Saat kaç? Nereye gitti?
Maaşa.
Ablam evde yokmuş. Gideli olmuş.
Söyler misin Muhammed'e?
Yavrum ben söyleyeyim de beni dinleyen yok ki çocuğum. Kimse dinlemiyor. Ben söyledim defalarca. İşim var abla diyor. Yani şimdi şey yapamam diyor da.
Sen onu buraya getirsene.
Dedim. Dedim de gelemiyorum diyor.
Ne dedin?
Dükkanı kime bırakacağım diyor.
Yok gezdirsin Muhammed arabasıyla. Arabası var değil mi yeni?
Var çocuğum var da bir şey demiyor işte.
Sana da niye eniştesinin değil? Gezdirmem demiş.
Gezdiremem diyor. Benim işim gücüm var diyor.
Arasana o deliği.
Ama şimdi bir şey demiyor. Bana kızıyor ikide bir. Yapma diyor, etme, yok şimdi diyor sırası değil diyor. Hep dükkanı bekliyor. Oğlum dükkanda bekliyor. Babası hep çalışıyor çünkü.
Ha?
Çalıştığı için o dükkanı bekliyor.
Niye gezdirmemezlik yapıyor?
İşte o yüzden diyor. Sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Annenleri bekliyorsun. İyi yavrum. Kaderle mi gitti o?
Ha?
Ne yapacaksın çocuğum? Yapacak bir şey yok.
Niye?
Ben de annen evdedir diye tesadüfe bak.
Söyle şimdi arada.
<laughs> Bugünü bulmuşum.
Söyle.
Söyledim çocuğum. Şu anda arkadaşlarıyla gitti. Gitti yani, yok şu anda.
Farican'la.
Fahrican'la değil. O başka arkadaşı var herhalde. Yavrum ben her zaman söylüyorum. Söylüyorum da diye değil şu anda diyor müsait değilim. Zorla seni götüremez ki çocuğum.
Canım sıkılıyor evde. Gezdirse ne olur?
Ben seni anlıyorum. Haklısın çocuğum. Gezdirse bir şey olmaz da e, bir şey diyemiyorum.
Söylesene ona.
Bak biz bir daha araba alırsa enişten seni gezdirttireceğim.
Yok o gezdirsin.
Sen Muhammed'le gezmek istiyorsun.
Hoşuma gidiyor onun sürmesi araba.
Ben anladım.
O delinin araba sürmesi hoşuma gidiyor Muhammed'in araba sürmesini.
Ben anladım. <laughs> Ay severim ben seni. Demek illa Muhammed'le gitmek istiyorsun sen.
Ha?
Ben bir daha söylerim yarın. Gelsin dükkana yine söylerim. Kırmazsa gezdirir.
Ha?
Kırarsa bir şey diyemiyorum.
Şimdi arasana.
Çocuğum yok şu anda dedi ki işim var dedi gitti. Şu an arayamayız. Yana ev orada değil.
Hoşuma gidiyor araba sürmesi.
Değil mi? Sen Muhammed'i çok seviyorsun değil mi?
Ha? Onun hastası.
Sen ona hasta mısın?
Ha?
Tamam çocuğum, severim ben seni.
Gezdirmiyor ki.
Gezdirir gezdirir çocuğum, söylerim ben. Biraz daha ısrar ederim. Hatta bir gün gezdirdiğimde ben değişme değil de artık yorulmuş o, biliyor musun?
O niye değişti?
O yüzden.
Yok ama arkadaşlarını gezdiriyor.
Arkadaşları işte o farklı oluyor biliyor musun? Arkadaşları.
Yani beni insan yerine koymuyor.
Yok yok öyle bir şey yok.
Öyle yapıyor.
Demedi demedi öyle demedi. Murat'ı severim ama şu anda hiç vaktim yok dedi.
Bak.
Öyle bir şey demedi. Murat'ı severim öyle şey değil dedi.
Gezdirse ne olur arada.
Niye insan yerine, niye insan yerine koymayayım ben onu dedi. Çok iyi bir çocuk o dedi. Seni seviyor canım.
Bak.
İyi bir çocuk o diyor.
Ama gezdirmemezlik yapıyor.
İşte onu yapıyor.
Cehennemde yanacak ölünce.
Anam çocuğum illa <laughs> aman Allah korusun. Öyle demek ki.
Ha?
Allah korusun çocuğum.
Niye?
Kimse yanmasın. Hiç kimse yanmasın. Muhammed'e tabii ki söylerim ben seni, merak etme. Yarın Allah'ın izniyle bana söyleyeceğim. Sana da açıp söyleyeceğim böyle öyle dedi diye. Tamam mı?
Ha, kek yapsana.
Kek mi yavrum, yapamıyorum ki, ben neredeyim? Evde değilim ki. Eve yeni gideceğim, yorgunum çocuğum.
Ha, Ümran şimdi Samsun'da mı duruyor, burada mı?
Ümran teyze burada duruyor. Uğur abi öldü biliyorsun o çocuğu.
Ta gitmeyecek değil mi Samsun'a? Kimin yanında kalıyordu?
Gidecek, gidecek, gidecek. Oraya da gidecek.
Kimin yanında duruyordu Samsun'da?
Eşiyle oturuyordu Uğur abiyle.
Hastanede.
Hastanede değildi ki. Evdeydi önce, sonra hastaneye düşmüş. Bacısı falan da var Ümran teyzenin o Samsun'da.
Onun evinde mi kaldı o kadar yıllar?
Yan yanalarmış. Yakınmış, yakın birbirlerine. O evre, evi, ayrı evde kaldı. Bacısı da yakındı. Birbirlerine çok yakınlarmış. Tek kalmamış.
Ha, şimdi gazete okuyayım mı Ümran?
Yok, daha okumuyor.
Getirsene. Niye?
Bunu okuyan biliyorsun Uğur abiydi.
Ümran
Ümran teyze okumuyor.
kaç oğlu var?
Bir oğlu var, Ali'si var onun.
Kızı yok, bir oğlu sadece.
Yok. Sadece bir tane oğlu var Ümran teyzenin. O teyzeni biliyorsun. Ümran teyzen de çok iyidir. Uğur abi de öyleydi biliyorsun.
Hı.
Allah rahmet eylesin. Dua et Uğur abine. Uğur amcana.
Hı, sen de.
Dua et. Ben ediyorum. Sürekli ediyorum. Allah razı olsun onu ben.
Niye öldü?
Onun hastalığı vardı biliyorsun ya. Kötü rahatsızlığı vardı onun. İşte. Kaderde.
Yoğun bakımda.
Yoğun bakımda işte bir buçuk ay yatmış. Ha, çok hasta olmuş.
Ben ona da üzüldüm. O da koronadan gitti geçen sene. Haydar Dümen.
Değil mi? Aa, doğru.
Doktor.
O da evet.
Hastanede öldü geçen sene iki bin yirmi ikide.
Maşallah benim Murat'ın hepsini biliyor. Maşallah var çocuğumun.
N T V yazıyordu alt yazıda.
Değil mi? Her şeyden haberim var. Maşallahım var.
Öldü. Haydar Dümen, Haydar başta.
Allah rahmet eylesin.
Koronadan gittiler.
İşte korona da insanı çok öldürdü.
Ha?
Allah korusun.
Bak şimdi bitti. Ta yok korona.
Evet. Daha da yok. Şükürler olsun. Tabii yine korunmak lazım.
Ha?
Ama yine de ne yapacaksın? Dediğim gibi.
Ha?
Öyle işte.
Kader'i açsana şimdi, telefon nerede?
Bir arayayım bakayım.
Ha?
Allah göstermesin, genç daha küçücük beş genç demişim.
Ha?
Daha çocuk ya. Beş yaşına diş tedavisinden sonra ölmüş evet çocuğum.
Ha?
Allah kimsenin başına vermesin.
Hmm.
Oldu bebeğim, sen evde otur, onlar gelirler.
Muhammed'i arasana şimdi.
Tamam. Ben Muhammed'e yarın söyleyeceğim. Tamam, şu an müsait değil çünkü.
Bunu içime sindiremiyorum.
Tamam. Ben bunu da o da izliyor zaten. Bunu da izliyor. Merak etme. Söylerim bizzat da. Seni
Arada gezdirsin.
tamam derim. Arada olmasa bile en azından bir kere olsun çıkarsın seni. Sen onunla olmayı seviyorsun biliyorum. Tamam derim ben ona. Oğlu çocuğum.
Niye öyle yapıyor?
Genelde gündüz hep dükkanda. Ondandır belki.
Geceleri kafeye gidiyor değil mi? Pes kafe.
Tabii. Kafede arkadaşları var. Onlarla görüşüyor işte. E, ne yapsın? Vakit bulamıyordur çocuğum. Yoksa seni niye gezdirmesin?
Ha?
Gezdirir yoksa seviyor seni. Sevmez değil dedi bana.
Söyleyeceksin mi?
Söyleyeceğim tabii. Yarın ilk işim söyleyeceğim çocuğum.
Tamam.
Sen otur bekle. Şimdi geliyorlarmış zaten.
Ha?
Yemek bir şeyin ben vereyim sana. Var mı bir şeyin?
Yok ki.
He, dur. Ha, dolapta falandır bakarlar. Çıktım eve doğru gidiyorum. Ben çocuğa da acımam, yapacak bir şey yok. Takmış bizim orada komşuya. İlla benimle beni gezdirsin arıyor ama çocuk da çalışıyor, bir şey diyemiyorum ki. Dedim kaç kere ama olmadı, bir gün yanında ben de gitsem, bir gün anca bir tur galeriye falan çıksak çocuğum anca rahatlayacak belli. Eve doğru gideyim, evde işlerim var. Yemeğim var çok şükür. O konuda rahatım. Dinleneyim, eve gideyim. Özgür biraz daha kal, daha erken ediyor ama dedim ki eve gideyim. İnsan akşama kadar yoruluyorsun tabii. İster istemez aşağı yukarı gidip gelmekten bana şey oluyor iyice. Artık gün geçtikçe yani daha da gençleşmiyoruz. Yine şükürler olsun bugünüme. İyi koşturuyorum da. Allah'ım dert verip derman aratmasın, başka hiçbir şey değil. Neyse gideyim evime de. Evim evim güzel evim, geldim çok şükür. Evime geldim arkadaşlar. Ay bu arada dün gece ne oldu bilemiyorum. Arada böyle sıtma babamı da vururdu. Yani sıtma dediğim halk arasındaki diliyle hani titreme geliyor. Resmen için titriyor ya, bir insan ne derler, sobanın içine girsem ısınamam hesabı. Dün gece bana öyle bir şey oldu. Eyaz televizyon izliyorduk. Ee, karı koca şimdi o karşıda, ben burada. Ondan sonracıma bir de baktım ki bir titreme geldi, üşüyorum. Resmen donuyorum, elim ayağım tutmuyor. Yatağa gittim en son, yatayım bari dedim. İyice yorganı çektim üstüme. Bu sefer de esnerken kulağıma bir şey oldu. Dedim tövbe estağfurullah, ne oluyoruz? Kulağım böyle zonklamaya başladı. Sanki nasıl biliyor musunuz? Basınç var, patlamaya hazır gibi. Şu kulağım. Bu arada tam konuşuyorum, telefon çaldı. Evet, sanki öyle bir basınç yaptı ki kulağım dedim yerinden çıkacak yani. Resmen ağrırsa böyle sabaha kadar ben hayatta yapamam dedim yani. Gidecektim. Hemen acile gidecektim. Çünkü basınç aşırı vurmaya başladı. Sonra uyumuşum. Demek ki durmuş ki ben uyumuşum. Şükürler olsun ya Rabbime. Diyorum ya Allah'ım dert verip derman aratmasın. Hiç kimse yaratmasın. Gelirken de annemi bu akşam almadım videoya. Annemle Emine'yi. Ee, annem baktım uyuyordu zaten. Emine yine tabii çekmeyeceğimi. Her gece dedim aynı olmasın. Ona da kırılıyor ama e, biliyorum sizler de şimdi her, hepiniz için demiyorum tabii. Kimileri için diyorum. E şimdi sıkılan var. Aynı şeyleri defalarca görüyoruz diyerek düşünen var. Ama ne yaparsınız? Benim durumum böyle. Durum yani. Evden iş yeri, iş yerinden ev. Annem.
Başka neyim var ki? Bu akşam bir değişiklik olsun. Necla ablama gittim. Şansıma o da evinde değilmiş. Neyse Murat'la biraz söyleşi yaptık. Murat'ım da yani e, dediğim gibi mahallemize komşumuza taktı kafayı Muhammed'e. İlla beni gezdirsin gezdirsin. Haklı bir şey de diyemiyorum. İki taraf da haklı. E, çocuğa ne diyebilirim? Bir şey de diyemedim. Ama yarın tabii Muhammed'le yine konuşacağım ama hayır diyeceğini biliyorum da çocuk da diyor ki yani abla ben diyor işim gücüm var. Ne diyeyim ben şimdi? Her, her tarafa da bakıyorum hepsine o haklı o haklı. Çocuk da onu çok seviyor. Muhammed izliyordur zaten burada. Ee, izler yani. Çok seviyor. Murat da onu çok ayrı seviyor. Bak diyorum ki bizim ileride yine bir araba olursa seni gezdiririz diyeyim de bana yok Muhammed, Muhammed olacak Muhammed diyor. Bizimle hiç gezmeyi düşünmedi çünkü hiçbir zaman.